Evet, ben Murat Kbt. YouTube kanalıma hoş geldiniz. İlk Belçika gelen Türklerden Ali abi, Ali Güneş abimizin bize nasıl zamanlarda, hangi zaman yolculuğunda geldiğini kendisinden dinleyeceğiz. Şimdi sözü Ali abiye bırak. Ali abi buyur.
2 haftalık teristim, Belçika'ya geldim. Gelişimde Brüksel'e geldim, şaşırdım kaldım. Türkiye'de güneşli, kısa kollu gömlek. Belçika'ya geldim, 20 santim kar var. 3 ay oturumsuz, yani kaçak kaldım.
Evet.
3 ay sonra müracaat ettim. Babam etti daha doğrusu belediyeye. Oturum şeyi için beni tuttular. Vize almaya zorladılar.
Baban burada mıydı sen geldiğinde Belçika'ya?
Tabii babam
Evet. Onun oturumu falan vardı.
O 63'te gelenlerden. Ben 72'nin sonunda geldim.
60. O zaman sen ikinci jenerasyon oluyorsun.
Tabii.
Tamam, ikinci, evet.
Kardeşime dedim, mecbur gittim Fransa'ya.
Evet.
Fransa'dan giriş çıkış yaptım. Vize aldım.
Evet.
Geldim. Oturumumu verdiler. Ondan sonra madene işe girdim. Kömür madenine. Ben madende de çalıştım.
Evet.
Bir sene çalıştım. Rahatsızlandım. İş değiştim. Demir çeliğe girdim. Ama bu arada tabii aile konular oldu. Bilmem ne oldu. Dışarıda da kaldım. Yataksız da kaldım. Yeri geldi aç da kaldım.
Her şey insanlar için diyorsun.
Kantine de düştüm.
Evet.
Kantinde de alışkın olmadığım için yemek falan yiyemiyordum. Siroza yakalandım ben o arada. Siroz hastalığı.
Hastalık gibi bir şey değil mi bu? Evet.
Onda mesela doktora tedavi olarak atlattım. 13 sene de demir çelikte çalıştım. O arada inşaatta da çalıştım. Hem kaçak hem fabrikada. Öylelikle bu hale geldik yani daha doğrusu.
Eskiden Belçika frangı kullanılıyordu.
Frank.
Şimdi ben sana sorsam Ali abi, Euro'yu mu tercih edersin, Belçika frangını mı?
Frank.
Frank daha bereketli değil mi? Bir de hayat o zamanlar daha ucuzdu. Mesela
12 bin franka çalışıyorduk aylık.
12 bin frank. Şimdiki mesela 300 euro civarında.
Şekerin, kesme şekerin paketi mesela 4,5 franktı. Bir paket belga 12 franktı.
Bir paket sigara. Evet.
Bir şişe bira 6 franktı.
Evet.
5 franktı.
Evet.
Yani öyleydi mesela. 200 lirayla gidiyordum pazara. İstediğini alıp geliyordum. 200 frankla.
Evet.
Şimdi 2000'den dolduramıyorum.
Aynen öyle.
Biz gurbete uçağın üstüyle gelip altıyla giden gurbetçilerdeniz.
Ya işte öyle yani.
Zorluklar da gördük.
Tabii zorluklar öyle yani.
Tabii.
Çok sıkıntılar çektik yani. Fakat diş durmadık yani. Çalış çalış çalış.
Evet.
Arabayı yapmaya başladım. Kaporta işi yaptım, kaynak işi yaptım.
Sizden mi?
Yap babam yap.
Aynı soyad mı?
İnşaatı sıfırdan çatısına kadar yaptım.
No.
Yani bayağı da inşaat yaptım ben orada. 150 yakını ev yaptım yani.
150'ye yakın ev yaptın.
Yaptım.
Büyük bir başarı Ali abi.
Tamiratını yani.
Tamiri yapıyorsun.
İzmir'de yaşıyor da dedim acaba sizle alakası var mı?
Kimisinin çatısı yıkıldı yapıldı. Mesela bu rahmetli Ömer abinin evi yandı, ben yaptım.
Evet. Maraşlı Ömer abi. Evet.
He, git bak inanamazsın yani. Ahşap binaydı. Ben betonunu metonunu attım. Benim kızın orayı sen görmedin herhalde.
Yok.
Şişli'de.
Yok.
Şey biliyor, Mesut biliyor. Orayı Bodrum'dan işte o Latif'in anlattığı kanalizasyonu ben orada döşedim. 12 metre.
Anladım.
Öyle mi?
Senin hakiki mesleğin teknisyen.
Ya ben aslında soğuk hava operatörüyüm.
Soğuk hava Türkiye'den.
Türkiye'de. Ama buraya geldikten sonra her meslekten de iş yaptım yani.
Her şeyden anlıyorum diyorsun az.
Ya her şeyde ya arkada şeyler mesela oksijenim duruyor. Kompresörler duruyor. Boya kompresörleri, kaporta malzemesi duruyor. Onu da yaptım. O motorda mesela mekanikte de bir şey yapmıyorum. Sen söyle. Rektifiye yapmıyorum ben.
Evet.
Tabii yeni arabalar değil. Eski arabalar ben konuşuyorum. Yenisi de hep elektronik.
Evet. Güzel, güzel bir başarı. Oldu Ali abi. Ben sana Murat Kbt olarak çok teşekkür ediyorum.
Ben sana teşekkür ederim.
Bize aydınlattırdın, bizi ilk zamanlara götürdün, son zamanlarda yaşattın. Sana çok çok teşekkür ediyoruz. Allah uzun ömürler versin Ali abime.
Cümlemize.
Amin.